Muzlu süt, muzlu süt, muş, muş.
Tamam JJ, bir dolaba bakayım hemen. Aa, süt var ama muz yok.
Muzlu süt.
Tamam JJ, tamam. Komşum Ayşe'yi arayayım. Belki onda vardır. Hı?
<laughs> Telefonum çalıyor. Efendim Ümit?
Merhaba Ayşe. JJ muzlu süt istiyor. Sizde muz var mı?
Aa, bizde muz var ama son 2 tane kaldı ve bunlar gerçek muz.
Ama bize JJ'ye uygun oyuncak muz lazım.
Muzlu süt, muzlu.
Hı hı. Ah, tamam sen gel gel. Bizim bir tane setimiz var. Buradan yaparız.
Biz geldik.
Hoş geldiniz. <laughs> Demek sen muzlu süt istiyorsun.
Muzlu süt, muzlu süt.
Bak Ümit, böyle bir set var.
Oo.
Oyun hamurları ve kalıpları kullanarak muz yapabilirsin. Muz, elma, içecek şişesi.
Aa, tamam. O zaman bununla süt ve bununla da muz yapıp ikisiyle muzlu süt yapabilirim. Defne, bana yardım eder misin?
Evet.
Muzu sen yapar mısın?
Tabii.
Hangi rengi kullanmalıyız muz için? Ne renk bu?
İnşallah.
Sarı. Doğru. Hadi al bakalım o zaman. Ben de sütü yapacağım.
Siz yaparken ben de o zaman muzumu doğrayayım.
Açamadım. Açamadım.
Süt ne renk olur peki?
Beyaz.
Evet, beyaz.
Evet ve benim de süt şişem hazır. Taze günlük süt. Defne, muzlu sütü sen mi hazırlayacaksın? Tamam. O zaman işe muzları doğramakla başlayabilirsin. Sen muzu doğra, ben de o arada sütü dökeyim. Kapağını açalım. Ve dökelim.
Ben de doğradığım muzlarımın üzerine bal sıkacağım.
Vay! Enerji bombası.
Evet, ballı muz.
JJ, sanırım muzlu sütün hazır. Muzlu süt.
Benim ballı muzum da hazır.
Ay, tadına bakmak isteriz.
Sen de ister misin? Al bakalım. Görüşürüz.
Hoşçakalın. Nasıl, güzel mi?
Bu da. Ben yiyeceğim.
Tamam, al sen ye. Merhaba arkadaşlar, biz bugün doktorculuk oynuyoruz. Defne doktor oldu.
Kim geliyor?
Kim geliyor? Sıradaki hastayı alabiliriz.
Sıradaki hastayı çağırayım.
Sıradaki hasta. Sıradaki hasta benim. Sor bakalım neyi varmış?
Anne hanım.
<laughs> Bebek, senin neyin var? Benim karnım ağrıyor, kusuyorum ve ishal oldum. Doktor Defne, beni muayene eder misin? Hadi karnını ve ciğerlerini dinleyebilirsin. Evet. Bağırsaklarını da dinle bakalım, ishalmiş ya. Nesi var?
İyi.
İyi mi? Ciğerlerini de dinlemek ister misin?
Öpüşüm.
Öksür bakalım bebek. <laughs> Ciğerleri nasıl?
İyi.
İyi. Peki kusması ve ishali için ona ilaç verecek misin?
Hep bu da.
Şurup. Hadi ona şurup içir bakalım.
Kaçıyor.
Kaşık. Eyvah, kaşığımız yok. Tamam mı? Muayenesi bitti mi? O halde bebek gidebilir. Sıradaki hastayı çağıralım mı? Aa, kulaklarını da muayene edelim tabii ki. Nasıl kulakları?
İyi.
İyi mi? Bu kulağa da bakalım. Teşekkür ederim Doktor Defne.
İyi.
Görüşürüz.
Kıyafetim. Anne ben bunu takacağım ona. Sıradaki hasta.
Sıradaki hasta. Köpek geldi. Nesi var acaba, sorar mısın?
Neyin var?
Neyin var?
İncitmiş anne.
Ben top oynarken ayağımı incittim. Bu ayağım çok ağrıyor Doktor Defne.
Anladım.
Anladım. Sanırım Defne ağrı kesici bir krem sürüyor senin ayağına. Şimdi ne yapacaksın?
Kapatsana.
Kapatayım anneciğim.
Ama ben yanmakta yapıştırdım bu ayağıma. Bunu incitmiş.
Bunu incitmiş, evet. Top oynarken incitmiş. Sargı beziyle saralım. Tamamdır, tedavisi bitti sanırım. Geçmiş olsun.
Sıradaki hastayı.
Sıradaki hasta benim. Of of. Doktor Defne, ben bahçede oynarken gözüme toz kaçtı. Gözlerim çok kaşınıyor. Bakar mısın? Hadi göz muayenesini yapalım. Nesi var?
Gözünü yıkamamışsın.
Yüzünü yıkamamışsın.
Kulağına bakalım.
Evet, kulağını da muayene edebilirsin. Al bakalım. Kulakları nasıl?
İyi.
İyi mi?
Buna.
Öbürüne de al bakalım.
İki.
Tamam, ben elimi yüzümü bol suyla yıkayayım. Tamamdır, yıkadım. Teşekkürler Doktor Defne.
Sıradaki hastayı.
Hiç hasta kalmadı. Bütün hastaları muayene ettik.
Bir daha.
<laughs> Tamam. O zaman biz oynamaya devam edelim. Görüşürüz arkadaşlar.
Anne beslenme fırçası. Bir daha oynayalım.
Bir de oynayalım tabii ki.
Sıradaki hastayı çalalım.
Sıradaki hasta.
Sıradaki hasta.
Güzelce boyayalım.
Raf, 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 raf. Gel, hadi seninle top oynayalım, ne dersin?
Loli, ödevin bitince oynarız, olur mu?
Raf, tamam.
İşte gelecek Cek Cek. <laughs> Loli'ciğim, istersen Cek Cek'le oynayabilirsin.
Cek Cek mi? Ha, merhaba güzel bebek. Raf. Agı, agı. <laughs>
Aa, Ayşe, bu bebek de kim? Benim arkadaşımın bebeği. Kendisinin birkaç saat işi vardı. Onunla ben ilgileneceğim.
Agı. <laughs> Vaf. Onun sanırım karnı acıkmış.
Evet Loli, şu anda mama saati. Siz onunla oynarken ben ona mamasını hazırlayayım. <laughs>
Gel seninle oynayalım tatlı bebek. Hadi topu yakala. Vaf.
İşte onun maması. Önce biraz su kaynatalım. 2 kaşık mama koyalım. 1, 2. Üzerine su ekliyoruz. Kıvam alana kadar pişmesi gerek.
Vaf. Şimdi sana kocaman bir kule yapacağım.
Vaf. Vaf. Vaf.
<laughs> İstersen devirebilirsin Cek Cek. Agı, agı. Hop. Hı, hop. <laughs> Vaf. Aferin sana.
Evet, biberona koyalım mamayı. Çok sıcak olduğu için biraz soğutalım. Evet. Sanırım iyi. Bir kontrol edelim. Güzel. El yakmıyor. Gidip Cek Cek'e içirebilirim artık. İşte mama hazır. Aferin size, oyun mu oynadınız? <laughs> Al bakalım.
Mama. <laughs> Cek Cek bayağı acıkmış anlaşılan. Evet Gülcüm. Afiyet olsun Cek Cek. Görüşürüz arkadaşlar.
Aa, günaydın.
Muş muş.
Su mu istiyorsun?
Muş muş.
Aa, muz istiyorsun.
Çayı demleyeyim.
Anne, JJ muz istiyor.
Öyle mi?
Evet.
Bir tane muzumuz olacaktı. Bir bakalım. Muz püresi hemen yaparız. Soyar mısın?
Evet. Uy, bu da ne olmuş?
Derin, bu muz dışarıda kalmış ve bozulmuş. Muş muş.
Anne ne yapacağız? JJ çok istiyor muz.
Ne yapacağız? Bu muzu da marketten en son ben almıştım. Başka yoktu. Buldum. Buldum. Bahçede muz ağacı vardı. Belki üzerinde bir tane muz kalmıştır. İşte muz ağacı bu. Bakalım var mı? İşte bir tane buldum. <laughs>
Tamam JJ.
Muş muş muş.
Tamam gidiyoruz. Acaba annem muz bulabilecek mi?
Buldum. Son muzu ben kopardım. Tazecik.
İşte hazır JJ.
Muş muş. Muş muş. Bu krizi de böylelikle atlatmış olduk. Görüşürüz. <laughs> Afiyet olsun JJ. Muş muş.
Mis gibi oldu. Merhaba arkadaşlar. JJ şu anda uyuyor. Ben de onun için sebze çorbası hazırlıyorum.
Acıktım. Mama. Mama. Hop. <laughs> Hop. Hop. Evet. İşte yemek hazır. Ah, al bakalım CC'ciğim. Yemeğin hazır. Afiyet olsun. Nyam nyam. Ha? Ah. Aa, JJ nereye gidiyorsun? Gelir misin? Ah. Yağlı kaşığı nereye koymuş? JJ! JJ gelir misin? Böyle gezerek yemek yenmez. Her yer kırıntı olmuş. JJ! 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 Gelir misin? Yemeğini oturarak yemen lazım. Bu şekilde yemek yenmez. Bu doğru değil. Lütfen otur.
Gezeceğim.
Bak yine gezerek yiyorsun. JJ iyi misin? Tamam tamam gel. Tamam otur şöyle bakalım. JJ'cim lütfen. Ayakta yemek yemiyoruz. Oturarak yemek yiyoruz. Bu şekilde yemek yersen tıkanabilirsin gördüğün gibi. Ayrıca yediğin yemekten lezzet de alamazsın. Bak. Yemeğin de buz gibi oldu. Ben şimdi sana yenisini koyayım. Oturarak yiyelim, anlaştık mı?
Tamam.
<laughs> Evet. İşte sıcacık çorban. Hadi bakalım. Şimdi bekletmeden yiyebilirsin.